Tarikatı masrafı olarak hayırlı. Allah işi acayiptir. Akıl almaz, aklımız Allah'ın kudretine aciz kalır. Bu insanoğlu kainat Allah yarattı. İnsanoğlu yaşarken hiçbir öleceğini zannetmez. <clears throat> Öyle bir <clears throat> Allah Azze ve Celle yaratmış ki şaşır, şaşır kalıyor insan. Bunu söylüyor çünkü bugün Hazreti Hacı annemiz Cemile Hanım on altı sene olmuş vefatına, intikalına dünyadan. Günler çabuk geçiyor. Bizim ömrümüz de geçiyor. Biz de ahirete yaklaşıyoruz ama insan durduğu yerde hiç bunu doksan yaşında olsa, yüz yaşında olsa bile gene Allah öyle bir insanı yaratmış ki o saat bile insan aklına gelmiyor. Yani insanların çok nadir olan şey olur, o da sayılmaz. Allah'ın azameti budur, kudreti budur. Başka izahı yok. Yani Hacı annemiz Allah rahmet eylesin. Şey, yani tarikata, İslam'a, müritlere çok büyük hizmetleri oldu. Onun şimdiye kadar da o da Şeyh babamız gibi himmetleri daimdir. Evliyaların himmetleri vefatından sonra daha da e, kuvvetlenir. Onun dünyadaki hizmeti çok büyüktür. Çok insanlara faydası olmuş. Şimdi de faydası oluyor Allah'ın izniyle. Onun sayesinde <clears throat> insanlar Allah'ın <clears throat> sevdiği kullar olduğu için onu sevenler o muhabbetten dolayı onunla beraber olurlar inşallah.
Çok merhametliydi. Bu savaşları, fitneleri hiç sevmezdi. Mehdi Aleyhisselam ahir zaman yaklaşınca fitneler çoğalacak falan deyince dua ederdi ki Allah muhafaza etsin, Allah <clears throat> göstermesin. Onun için o bu fitneler zamanına kalmadan e, irtihal ettiydi. E, bazı işte insanlar, e, evliyaların sıfatları her birisi insanlar olduğu gibi evliyalar da değişik değişik olurdu. Onun bazıları karışmaz, hiçbir şeye karışmaz. Allah'ın dediğini yapacağına hiç edep dışı sayar, karışmaz. Bazıları da Allah'ın nazlı kulları, onlar da e, dua eder ki Allah muhafaza etsin, Allah fitneleri uzak dursun. Yani böyle e, evliyaların da şanları, halleri böyledir. Hacı Annemiz de e, onun zamanında öyle büyük bu kadar fitneler olmamıştı. Onun duasının bereketiyle, Allah'ın izniyle, ama ondan sonra da ver yansın oldu. Allah muhafaza etsin hepimizi. Allah onların e, sevgisine mazhar olalım. Peygamber Efendimiz'in sevgisine mazhar olalım. Ona okunan Kur'an hatimleri var. Bir de bugün geçen sene bir kaza sonucu eski ihvanlardan sonradan Müslüman olan ihvanlarımızdan o da Abdüşşekur Efendi İsviçre'de kaza sonucu rahmetlik olmuştu. Ona da bir hayli hatimler var, Kur'anlar var. Bunlar hepsine Peygamber Efendimiz'in o bir de müdür ihvanlarımız cümle okuyanlar için kimler varsa vefat eden merhum rahmetlilere ve Peygamber Efendimiz başta olmak üzere meşayihlerimize, onların ruhlarına okunan Kur'anlar, hatimler, Hacı Annemize okunan hatimler kabul olsun inşallah.
Onlara vasıl olsun. Okuyanlara da ne gibi hayır maksatlar olsun, hasıl olsun. Dünya ahiret saadeti olsun. İmana kuvvet olsun inşallah. Muhafaza olarak bu fitnelerden, hastalıklardan, dünya belalarından kabul olsun inşallah. Lillahi Teala Fatiha.